Değil mi?
Biliyorum.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Buralar.
Nasıl yapacağız?
Buralar.
Vuracak mıyız birbirimize?
Hı?
Vur o zaman, vur! Vur! Hadi bakalım.
Güzel geldi.
Hadi bakalım. Madem bu kadar güçlüsün, vur! Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yarasa babası onları vurayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ya. Hadi gelelim.
Ah, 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 ah. Oğlum elin çivi gibi.
Anne sen de bana vur.
O zaman ben de sana vuruyorum.
Hadi.
Hadi. Buraya gel dostum. Bir yumruğu hak etmiş olmalısın.
Yok hayır.
Hadi gel.
Şimdi bu kadar gözü.
Uçak iniyor. Uçak iniyor. Hadi gel buraya gel biraz.
Adamı diyor.
Vay! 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 Oh! Oh! Hadi bakalım, kendine çok güveniyorsun herhalde. Umarım kendine çok güveniyorsundur dostum.
Abi sen bana çok kötü yaptın. Ben de sana vurdum. Görürsün sen.
Ah. Ah.
Anne sen de bana vur abi.
Ben de sana vurayım abi. Vay vay vay. Uçak iniyor. Uçak iniyor. Uçak iniyor. Evet dostum. Dayağı sevdin mi? Uçak iniyor. Uçak iniyor.